Şey yapma.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi size EDS Matic'in yarı otomatik motor takılmış halini göstermek istiyorum. Bu yeşil buton ileri geri gitmesini sağlıyor. Kırmızı buton makineniz sıkıştığı zaman kırmızı butona bastığınız zaman makinenizi tekrar kurtarmanızı sağlıyor. İsterseniz birkaç tane de sarımını yapayım, göstereyim size. Bu şekil. Her yeri dolu. El kullanım hızınıza bağlı. Tamamen sizinle alakalı. Saatte kaç karton sarıyor diye soranlar olacak elbet. O kişiye bağlı bir şey. Bu şekilde.
Makinaların motor montajını kendimiz yapıyoruz arkadaşlar bu arada. Elektronik aksamında herhangi bir sıkıntı yaşanırsa